Merhaba gençler, güzel bir trigonometri sorumuz var. Hemen okuyalım. Aşağıda birim çember ve OABC yamuğu gösterilmiştir. Birim çember ve şu yamuk verilmiş. BC iki tane cos 20 olduğunu söylemiş. OCB açısının 20 derece olduğunu söylemiş. Burayı da alfa olarak vermiş. Alfa kaç derecedir diye soruyor gençler. Şimdi ben x ve y ekseni 90 derece olarak kesiştiğini bildiğim için şuraya 90 eksi alfa diyebilirim değil mi? 90 eksi alfa. Bu rastgele bir yamuk gençler. Bir yamuk verildiği zaman ben herhangi bir kenara paralel çekerek bu soruyu çözebilirim değil mi? Mesela AO'ya bir paralel çekeyim. AO'ya paralel çektiğim anda şunlar birbirine paralel olmuş oldu. Yamuk olduğundan dolayı zaten AB de OC'ye paralel. Ne olmuş oldu gençler? Aslında şurası bir paralel kenar değil mi? Birim çember olduğunu söylemiş. O zaman yarıçaplar bir birim. Bu bir birim ise burası da bir birimdir. Paralel kenar olduğunu söylemiştik. O zaman burası da bir birim değil mi? Şuraya da P diyelim. Yani PB bir birim olmuş oldu. Şuraya da 90 eksi alfa olarak yazalım gençler. Yöndeş açı olduğundan dolayı. Şimdi bakın gençler. PBC üçgeninde iki tane açı biliyorum ve açıların gördüğü kenarları biliyorum. Aklıma ne gelecek? Sinüs teoremi. Sinüs teoremini bilmeyenler için şurada ispatlamıştık değil mi? Hemen oraya tıklayıp izleyebilirsiniz. Ne diyor bize sinüs teoremi? Herhangi bir üçgende bir açının gördüğü kenar ile o açının sinüsü, diğer açının gördüğü kenar ile o açının sinüsü doğru orantılıdır değil mi? Peki hemen burada sinüs teoremini yazalım. Ne olmuş olacak gençler? PB bölü 1 bölü o kenarı gören açının sinüsü sinüs 20 eşit olacak gençler. Neye eşit olacak? Bu kenar yani BC iki tane cos 20 kenarı ile o kenarı gören açının sinüsü. Sin 90 eksi alfa değil mi? Hemen içler dışlar yapalım gençler. İçler dışlar yaptığımız zaman sin 90 eksi alfa neye eşit çıkmış oldu gençler? 2 tane cos 20 sin 20. Bu neyin açılımı? Aslında sin 40'ın açılımı değil mi? Sin 2A, 2 sin A cos A olarak açılabiliyordu. Onu da hemen yazalım. 2 sin 20 cos 20 sin 40'a eşit. Peki gençler bu 90 eksi alfa 40'a eşittir. Neden? Alfa dar açı olduğunu bildiğim için aslında başka değerleri de vardır ikinci bölgede. Ancak ben alfanın dar açı olduğunu bildiğimden dolayı 90 eksi alfayı 40 olarak bulmuş olurum. 40'ı buraya, alfayı buraya atarsak alfamız 50 derece olarak gelmiş olur gençler. Bu soru için doğru cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.